Kovalamaca yaşandı.
Hadi bak, hadi bak. Sus.
Apartman girişinde polis memurunun kelepçelediği bu kişi hırsızlık zanlısı.
Tamam, yüzünü sakla, yüzünü sakla, tamam.
İki kişinin Beşiktaş'ta kapıları zorladığı ihbarını alan polis hemen harekete geçti. İki zanlıyı takibe başlayan ekipleri uzun bir kovalamaca bekliyordu. Koşarak zanlıları yakalayamayacağını anlayan memur taksi tuttu, kısa sürede arayı kapattı. Hırsızlar yakalandıktan sonra apartmanlarda kontrol başladı.
Hırsızlar apartmana çıktıktan sonra burada alarmı görüp bu kapıdan devam etmişler. Bir üst kata çıkıp kapıyı ellerindeki anahtarla zorlayıp içeriye ev sahipleri yokken girmeye çalışmışlar. Ama son anda komşuların görmesiyle polis memurlarının buraya gelmesi sayesinde yakalandılar. Ama kapıya bakın nasıl zarar vermişler. Kırmaya çalışmışlar. Çelik kapı olduğu için açamamışlar.
Hiçbir şeyden haberi olmayan ev sahibi dakikalar sonra kapıyı açtı.
Efendim merhabalar.
Kapınız boylanmış, hırsızlar yakaladık.
Demin yakaladılar aşağıda hırsız iki tane.
Bu binada iki tane.
Öyle mi?
Evet. Sizin var mı?
Siz fark etmediniz.
Yok.
Yok.
Hırsızlar burada bayağı zaman geçirdikleri için polisler şimdi civardaki bütün evleri kontrol edecekler. Girip bir yere bir şey çaldılar mı, birine zarar verdiler mi diye. Nereye girmiş olabilirler?
Araştırma sonunda hırsızın hiçbir eve giremeden yakalandığı anlaşıldı.